Ahmet kapıyı açın Ahmet.
Yiğit sanıyorum ki siz açtınız.
Açacağız da yan taraf açık ya, ondan aç.
Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Sıla ile beraber A V M asansöründe yirmi dört saat kalmak çekiyoruz ama kelepçeli kalmak çekiyoruz.
Evet, evet.
Birimiz kelepçelenecek, bakacağız içeri giren insanların tepkisi nasıl olacak?
Evet.
Biz Sıloş'la beraber nasıl vakit geçireceğiz?
Ve burayı biraz şeyler koyacağız.
Evet, burayı birazcık renklendireceğiz. Buraya bir ev havası vereceğiz arkadaşlar. Sonuç olarak yirmi dört saat kalacağız.
Evet, burayı yuvamız yapacağız.
O zaman bir slalom yavaştan hazırlanmaya, içeriği hazırlamaya başlayalım. Kızım bir şeyler söyle, ben hep konuşuyorum, bir de buna bakıyorum, dönüyorum, bir şey söylesin.
Ama olayı anlatıyor. Ben ne diyebilirim ki şu an?
Tamam abi, kaydır o zaman, hadi gidelim hazırlayalım.
O zaman kaydırıyorum. <laughs> Kaymadı. Kaydırayım ben.
Kaydı mı, kaydı mı?
Sen şöyle ser de.
Niye?
Kelepçeleneceksin ya.
Kızım benim kelepçeleneceğimi nereden çıkarayım? Belki sen kelepçeleneceksin. Taş kağıt makas düzgün öyle. Of güzel oldu ha Yiğit. Ben burada yirmi dört saat harbici geçiririm. Uyunur ha, baksana oğlum çok iyi oldu. <laughs> Vallahi ben kelepçelenmem, aklım çıktı. Sıla bir şeyler getir. Gel gel. Şu şeyi al, kağıdı al, onun üstüne koyalım. Birazcık da şekilcilik olsun.
Ne yapacağız?
Sen şimdi çevir onu, ben sana halledeceğim. Birazcık da, kızım birazcık da güzel gözüksün.
Durmaz ki.
Bu tarafa koy onu da, bu tarafa. Heh.
Durur mu öyle?
Yani gördüğün gibi duruyor. Bence gayet böyle tatlı bir ev ortamı verdik. Ne gibi oldu biliyor musun? Böyle gezi kanalları var ya Yiğit, şey yapıyorlar. Gidiyorlar bungalov evlerde falan kalıyor. O kafa bir şey olmadı mı? Şuraya baksana.
Gezgin.
Evimiz.
Bence influencerlara bir story atıp kiralarız burayı. Gel Sıla o zaman.
Ay iyi başladık.
Tamam gel üçte.
Kaçta?
Üçte.
Üç. Tamam. Abi bir, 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 bir.
Sakin ol ya, yavaş ol ya.
Bir bir.
iki bir.
Ay!
Ulan bir tane daha kazanırsam çocuk kelepçeleniyor ya.
Hadi, hadi, hadi.
Kelepçelenen tuvalete gelirse ne yapacak?
Altını işisin abi, beni hiç alakadar etmez.
Allah Allah.
Büyüğü gelirse hiç düşünmek istemiyorum. Ben çıkar giderim asansörden.
Allah Allah. Gözümüz kapalı yapalım mı?
Gel. Gerçekten yapalım tamam.
<laughs> O açar, o açar.
Ama açan şerefsiz. Yiğit söyle. Vallahi açmayacağım. Ben böyle hatta bak.
Tamam. üç, iki, bir.
Taş kağıt makas. <laughs>
Aynen. <laughs>
<laughs> Bir daha bir daha göz kapalı çok eğlenceliymiş.
Taş kağıt.
Dur dur öyle değil.
<laughs> İki, bir.
üç, iki, bir.
Taş kağıt makas. Oo, iki iki. İki iki. <laughs>
Abi işte bu çok tehlikeli oluyor ya. Bir dakika dur.
Hazır mısın? Açıyorsun bak.
Hayır açma. Açtın mı Yiğit hiç?
Hayır.
Vallahi açmıyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Üç, iki, bir. Taş kağıt makas. <laughs> İşte bu ya. İşte bu. Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum kız senin gözü kapalı yendi lan.
Oh, oh. Çıkmalıyız.
Ben vallahi ya.
Hadi alayım kelepçeni. Kelepçeleyeceğim ben.
Şimdi şimdi gelirse ne yapacağım ki ya?
Ben kelepçeleyeceğim onu.
Şimdi tuvaletim gelirse ne yapacağım?
Getir kolunu.
Çok sıkma olur mu?
Hı.
Sağ kolumu kelepçeme.
Doğru, sen sola.
Tamam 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 tamam. Oğlum çıkarmaya çalışmayacağım ki zaten. Niye bu kadar sıkıyorsun oğlum?
Gel.
Ben buraya oturuyorum Yiğit.
Otur.
Keşke iki tane kelepçemiz olsaydı da ben en azından yanımda bir arka...
Tamamdır. Hadi sana görüşürüz o zaman.
Ben şimdi bütün gün böyle mi kalacağım?
Kışkırtma diyormuşum. Hadi görüşürüz. <laughs>
Oo! Bu video ona dönse buradan var ya.
Ben gidiyorum. Abime yirmi dört saat önce çıkma çekiyoruz.
O zaman oturayım biraz yanına.
Ben ne hayal kuruyordum biliyorsun? Burası çok gözüme hoş gelmişti arkadaşlar. Böyle uzanıp burada gerçekten uzanmanın şu ayaklarımı şuralara falan dikmenin hayallerini kuruyordum.
Kolumu çeker misin? Rahatsız ediyorsun.
Çekemem kolumu, nasıl çekeyim?
Beni rahatsız ediyorsun.
Bak sen çok...
Tamam bir gıdıklasana.
Hayır yapma, sen çok çirkef bir kız oldun ha. Yapma hayır. E Sıla, ne istiyorsun mesela YouTube kanalında çekmek?
Burada yani. Şu kolum beni çok rahatsız ediyor.
Biraz daha sağa kay.
Kıyamam ben çok rahatsız.
Sen, o kolum şu an beni de çok rahatsız ediyor. Bunu düz mü bağlasak?
Çünkü şöyle yan oturman lazım.
Sıla bunu çevirip böyle düz bağlasak olur mu?
Artık
Böyle.
Anahtar yok ki.
geçti.
Ulan keşke bir tane de ufak tüplü televizyon getirseydik. Belki çekerdi anteni ya.
Abart sen de.
Telefonum var. Netflix'ten dizi izlerim burada.
Bir de buzdolabı getirecek küçüklerden şöyle.
Mini bar mı be Yiğit?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Klas Otel mi be? <laughs> Cihan'ın videosu geldi aklıma.
Merhaba. <laughs>
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Sürekli bir insan girsen olacak şimdi, ben nasıl açıklayacağım kendimi?
Bana ne?
Kiraladık derim asansörü, ne diyeceğiz? Günlük daire gibi. Okumalık, gazete mazete böyle boyama kitabı falan bir şey çöz gel, bir şeyler bul gel.
Barbie bebek alayım mı sana?
Barbie bebek al da giydireyim ben burada.
Hı.
He, Google'dan kraloyun nokta com değil mi? Suya giydirmece.
Hmm.
Her şeyi biliyorum, her şeyi. Suya giydirmeceyi bilenler yorumlarda belirsin bu arada arkadaşlar. Suya giydirmece oynadın mı hiç? Bak herkes bilmez.
Evet ben biliyorum.
kraloyun nokta com, free nokta com. Bu sitelerin reklamını yaparım. Sıla git hadi Allah için.
Ben gidiyorum o zaman.
Gerçekten çok yorucu ya. Ben bu bileğimi döndüremez miyim acaba birazcık? Aha! Ama böyle daha mı kötü? Tamam birazcık daha rahatım en azından. Ya of. Nereye gitti acaba? Ben boyamanın başkentine mi gitti abi bu çocuk boyama kitabı almaya? Gazete alacak alt tarafı. Başka insan gelmesin Allah için.
Komşu! <laughs> Ben geldim. Neler aldım neler.
O ne lan? Arkadaki ne?
Şimdi.
Ona, buna bakayım buna.
Bir, dur bir dur.
Ona bir bakayım ona, ona çocukluğum aklıma geldi.
Bir dakika bir dakika hayır hayır.
Ona bir bakayım ona.
Bir dakika şimdi boyama kalemlerimiz var, bir de gazetemiz var. Bir de bulmacalı boyamalı bir şey kitabımız var.
Oh!
Ellerin kelepçeli olduğu için ben açarım sana merak etme.
Sticker istiyorum ben.
Tişörtün üstüne yapıştırayım ya.
Şu, ama o zaman güzel bir şey yapıştırsın, güzel bir şey yapıştır.
Şöyle.
Daha böyle.
Tamam. Bir tane şuraya, bir tane şuraya. Ya bir tane ya. Tam kasına işte. Güzel oldu, güzel.
Süper taşıtlar.
O nasıl çıkarılsın abi?
Benim tişörtüme şey yapıştırsana, çıkarılıyor. Süper taşıtlar yapıştırsana şuraya. Süper taşıt, kardeşini sırtlıyor. Güzel yapıştır. Hayır.
A, tamam işte tam böyle kaşı yapıştırılır. Ne güzel oldu ha.
Süper taşıt Ahmet arkadaşlar. Eğer sizin de araca ihtiyacınız mı var? Evinizde gideceğiniz yere taksi mi bulamıyorsunuz? Bir telefon. Süper taşıt Ahmet. Her yerde.
Ben de şu turuncuyu kendime yapıştırayım. Turunculuğu yakışır bana. Ee tamam abi biraz boyama yapmak ister misin sen?
Aç bakalım. Tek elle ne kadar boyayabilirim ki ya? Arkadaşlar merhaba. Merhaba.
Bence bunun hepsini boyayabilirsin.
Bunun hepsini şu anda boyayamayız. Çok gergin bir ortam var. Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Biz iyiyiz. Biz- Ben gerginim, kelepçelendim abi buraya ben. Kız ne yapıyor bilmiyorum yanımda. <laughs>
Buyur. Kitabı arka altına koyayım ki iyice boyayabilsin.
Bir, bir yolcularımızı gideceği yere bırakalım süper taşıt asansör olarak, ondan sonra Sıla.
Şuradan başlarsın.
Ben acaba asansörde böyle birini görsem ne düşünürdüm? Çıktıktan sonra büyük ihtimal söverdim ben. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Eyvallah siz de.
Sıla yalnız içeride kimse yokmuş gibi davranıyor. Niye?
Çünkü utandım, çok utandım ya.
Sıla bildiğin şey gibi hani kimse yokmuş gibi davranıyor. Yok saydı çocukları.
E ne yapsaydım, hoş geldiniz, buyurun oturun mu deseydim?
Kızım. Kızım bir selam de bir merhaba de. Eskiden merhabaların değeri varmış Alperen. İnsanlar yolda yürürken bile birbirine merhaba dermiş.
Aa, ay. Sözcük avını çok severim, onu çekeceğim.
Ben şimdi markete giriyorum, bir şey alıyorum, çıkıyorum, kolay gelsin diyorum, yüzüme bakmıyor.
Harbiden o çok iğrenç bir durum ama ya.
Sen de işte senin yaptığın da iğrenç. Merhaba de insanlara.
Onlar gibi selamünaleyküm deseydi o zaman. En sevdiğim bulmaca budur benim.
Ben, ben bunun hepsini boyayamayacağım. Ama burada bir tane eşek var, onu boyayacağım.
Ha, sever misin bunu? Çok eğlenceli.
Kelime bulmaca mı?
Evet, atılgan. Bak şimdi hemen bulacağım. Atılgan, atılgan, atılgan. At, at, at. Atılgan buldum. Haha.
Bitirim, bitirimi de ben bulayım da. Al, tersten bitirim. Çat. Bu kadar da hızlı olunmaz bu işte be kardeşim.
Elektrik var burada bir tane.
Bitirimi buldun mu? Bitirimi işaretli.
Tamam, bitirim.
Sağdan sola yazmışlar. Türkçe bu.
Elektrik var şurada.
Arapça mı anasını satayım?
Elektrik.
Bak bulduğunu oradan da çiz abicim, sonra karışacak kafamız.
Tamam tamam, sen sakin olur musun ya Atılgan? Biraz ver.
Ben hayatımda o kadar renkli bir eşek görüyorum ki şu an Alperen aslında işte çok renkli giyinmiş bugün.
Hayda.
Bana mı dedin sen?
Hayır canımın içi, tabii ki de sana demedim.
Ama burada acıkırsın, işte su içmek istersin. İçemezsin artık.
Sen üç milyar milyon, sen bana bunlara destek olmayacaksan benim annem babam seni bana niye yaptı?
O zaman eşek demeseydin. Eşeğimi göstermek istiyorum size.
<laughs> Eşeğini göstermek istiyor musun? Aynadan bir story çekil abicim hemen.
Sen bak şimdi alacağım şunu var ya, bir tane götüreceğim şöyle.
Zehirliymiş kızım o.
İşte o yüzden.
Yapma öyle şeyler. Süper taşı Ahmet'in kalbi kırıldı.
Sanki benim kırılmadı.
Eşek tatlı bir hakarettir. Hani seversin ya. Eşek. Öyle bir şey yani.
O bak eşeğime. <laughs>
İşte bak süper step eşek.
Gayet güzel oldu bence.
Ama kollarını turuncu yapman lazım. Kollarını turuncu. <laughs> Sakin ol kızım.
İn buradan, git buradan, git buradan, git buradan, git buradan, git buradan.
Sakin ol bak, kelepçem var diye bana saldırma. İki tek elini. Gel bilek güreşi. Gel bilek güreşi. Kaybeden kahve alır.
Nasıl sen nasıl alacaksın abi?
Aa!
Sen nasıl alacaksın acaba kaybedince?
Biraz karşıma geç. İnsaf be.
Ben bu.
Birazcık şartları.
Şöyle dik olmaz ha, tamam.
Gördün mü? Bir daha göstersene dikini. Şöyle dik olması lazım Alperen.
Hazır mısın?
Hazır. Hadi bas.
Üç.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Hoş geldin.
Merhaba.
Gelin gelin arkadaşlar, bilek güreşi turnuvası. Ama bir taraf kelepçeli. Katılmak ister misiniz?
Kelepçeliyse severiz ya.
<laughs> Hazırım.
Hazır mısın?
Çabuk yap. Arkadaşlara da yapacağım. Kızım hayır, iki elini kullanma manyak çocuk.
Ama bizim gücümüz bir değil. <laughs> Ben yendim.
İki, iki elini kullandığı için saymıyorum bu arada. Kahveyi sen alacaksın.
Ama bizim gücümüz eşit değil ki.
Arkadaşlar var mı bilek güreşi yapmak isteyen?
Varız.
Sıla çık çabuk.
Buyurun.
Bas baba. Oğlum ben demedim mi sana güçlüysen sen gelme diye ya. Nereye kaçıncı kata kadar çıkacaksınız?
Bilmiyorum fark etmez.
İyi baba böyle kalalım. En azından yenilmeyelim Alperen. Oo geldi.
Tut baba tut. Ben
Hadi abi. Yendim işte.
Hadi abi ne o.
İşte bu, işte bu.
Abi ayıp olmasın diye bilerek mi yenildim acaba?
yirmi dört saat burada mı kalacaksın?
Evet. Canınız sıkılırsa gelin iki üç saat sonra. Okey okey. Ama takım olun gelin.
Okey var bizde.
Kanka dur sen bedenden basıyorsun. Heh bas.
Kanka sen de oradan destek alıyorsun.
Ben mecburum ki. Tamam bıraktım.
Oğlum bu senin elin havada ama.
Ben de ona.
Ama ben de destek. Tamam destek.
Dizine yasla. Tamam, devam.
Gitti. Ama ben sahile tutuyorum ya.
Alperen bunun anahtarını birazcık gevşetsek olmaz mı ya? Baksana bileğimin haline abi, ne hale geldi, çok sıkmış ya.
Çok çok hareket ediyorsun ondan.
Evet azıcık rahat dur yani millet bilek güreşi yapacağına.
Nasıl hareket edeyim? Kaç kişiyi devirdim bilek güreşinde ya?
Perişan ettim çocukları.
Çok güzel oldun ha. Vallahi bak yakıştı.
Benim laptopun arkası gibi oldu.
<laughs> Of. Vallahi şöyle haydi kafam çok karışık. Bilek güreşinde sen kazanmadın.
Ben kazandım. Yattı yere.
Öyle bir şey yok ya ben...
Yere yattı kolu.
Hayır abi sen iki elinle yaptın.
Kolu yere yattı.
Bak kaç kişiyi devirdim.
Ne yapayım? Beni deviremedi ama.
Bari.
<laughs> Hadi boynuna traktör. Traktör mü nedir bu?
Traktör fanıyım ben de.
İşte bu.
Şimdi artık bir TikTok videosu çekmesine vakti geldi. Hadi artık git bir kahve mavi al gel. Ruhum sıkıldı burada be.
Her şeyi Sıla yapsın zaten.
Tamam çöz kelepçemi, sen kendi kelepçeni, ben gideyim alayım gelirsen kahve.
Anahtar yok ki bende.
Ben sana kahve de alırım, yemek de getiririm.
Ama ben kelepçelerim abi.
Yemek de yaparım. Salçayla göbek de atarım.
Hayır olmaz. Ne istersiniz beyefendi?
<laughs> En uzun siparişlerden biliyor musun Alperen? Şöyle aklında tutması zor olacağı bir şeyler. Kullan al gel ya kral. Ama o ultra mega mega ultra süper güçlü büyük boy, tamam mı? Şu kadar falan. Ne kadar büyük alabiliyorsan o kadar büyük. Çok fazla yalnız bırakma bak burada salak salak. Sıla nerede ya? Şerefsiz kahve alacağım diye çıktı bak, ayak mı yapıyor acaba?
Hmm, gelmiş olması lazım dur buradan.
Kesin o kahveyi aldı takılıyor. Lan neredesin lan sen? Neredesin lan?
Selam.
Heypoper mi yazdırdın üstüne?
Evet. Ellerim dondu.
Ben bu videoyu burada tek... Ben bu videoyu burada tek başıma rezil olmak için çekmiyorum. Kendine gel. Sen yalnız kal burada bakayım, insanlar geldiği zaman ne oluyor? Garip garip bakıyorlar.
Ben burada hiçbir zaman yalnız kalmayacağım çünkü sen kelepçelisin.
Buraya geliyor, benim suratıma gülüyor, çıkıyor arkamdan da ki salak. Buyurun buyurun arkadaşlar, kendi eviniz gibi.
Ben sizi tanıyorum.
Ben bunları tanıyorum lan.
Merhaba. Merhaba.
Bir anda karşılaşmışsın asansörde kelepçeli bir de. Sıla'cığım şunu çıkarır mısın elinden abiciğim?
Ver abi ver.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Abi senin ismin neydi ya?
Ahmet.
Ahmet, Ahmet değil mi?
Evet. Sıla.
Heysıla.
Evet.
Evet.
Abi sonra bir fotoğraf çekiliriz herhalde.
Gel direkt burada çekelim. Ben çıkamıyorum çünkü yirmi dört saat burada.
Tamam abi.
<laughs>
Okey.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Ne olduk lan diyor. Allah.
O çok korkunç. Çok karanlık. Ve kimse yok. A.
Ah.
E.
Valla şöyle kaydır başım belada. Merhabalar.
Çekimde misiniz ama?
Çekimdeyiz ama kendi eviniz gibi buyurun.
Bir resim alabilir miyim? Tabii ki.
Tabii ki de alabiliriz.
Gel.
Hatta direkt videoya poz verelim.
Hadi geç Ege.
Tamam.
Birazcık tanışalım o zaman. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben Ahmet.
Evet biliyorum.
Senin adın ne?
Ada.
Ada senin? Ege.
Ege.
Nereden bildim Ege? Az önce duydum.
Evet.
<laughs>
Çok tatlısınız ya.
Teşekkürler.
Bak kolumun haline.
Sıla abla yazık ya.
Ama azıcık rahat.
Vallahi yazık ya. Allah'ım yarabbim sarılacağım sana ama sarılamıyorum.
Azıcık rahat dur, kıpırdama, hiçbir şey olmaz.
Ege şu ablamdan sen kelepçe anahtarını al Ege. Allah'ıma şükürler olsun, Allah'ıma şükürler olsun ya. Hiçbir şey yok mu sence Alperen?
Onun yüzünden yani.
Şimdi Sıla'yı kelepçeleme vakti.
Ben insaflı davranacağım. Çok sıkmayacağım seninkini Sıla. Şaka.
Tam hiçbir şey yok işte ya. Çok ağladı abim ya.
Tabii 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 tabii. Birazcık sen takıl onunla. Bu anahtar da bende.
Ya ne demek sen de İrem'e ver.
Ee nasıl kelepçeli hayat birazcık anlat bakalım. Bence taş kağıt makas yapalım. Yemeğe de öyle karar verelim. Kay kazanan yer kaybeden yemez.
Gel tamam.
Bu ne özgüven lan?
Gel. Yenilecek sonuçta. İzleyin şimdi. Nasıl yeniliyorum? Elim olmadığı için böyle yapacağım. Üç mü?
Üç.
Tek olsun hadi.
Hayır üç.
<laughs> Tamam.
Yenileceksem de yavaş yenilmek istiyorum.
Tamam. Üç, iki, bir. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Daha bir bir. Bir sıfır.
Ee sakin ol. Sakin ol. Üç, iki, bir. iki sıfır.
Allah!
Allah! Sıla bana vurdu yalnız şu.
Yeniliyorum.
Gel. Son mu acaba?
Hadi. Bir, iki, üç. İki, bir. Üç, iki, bir.
Has devamını söyle. Tam kameraya bakarak devamını söyle Has'ın. üç bir.
Açım.
O şey kaktüs kemir. Yandan yandan böyle sanki tavuk butu gibi.
Ben öğreniyorum. Her gün daha da fazla öğreniyorum ki YouTube'da abime güvenmemem <laughs> gerektiğini. Çok öğreniyorum bunu.
Taş kağıt makas kazandım. Gayet adildi arkadaşlar.
Bana ne?
Gözünüzün önünde yaptık yani.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Çok tatlısınız ya.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Kendi eviniz gibi gideceğiniz yere kadar bırakalım. Ben şimdi gideceğim ya yemek almaya. İnşallah Allah'ımdan tek dileğim Alperen yirmi milyon insan girsin içeri buna böyle baksınlar.
Ben şöyle döneyim.
Ne yapıyor bu?
Şöyle oturayım.
Ben gidiyorum. Ne yapıyorsan yap. Ne yapıyorsan yap lan burada.
İşte. Besle kargayı, oysun gözünü.
Karga sensin.
Neyse ya ben şunu içeyim. Harbiden acıyormuş biraz ya. Şimdi abim orada karnını doyuracak, doyuracak. Ben burada aç aç oturacağım. E biz onu mu bekleyeceğiz ya? Anahtarı alsak şunu açsak olmaz mı?
Anahtar bende değil.
Azıcık daha bulmaca çözeyim bari ya. Aman geçmez böyle. Ne? Eee? Telefonumu bulamıyorum. Ha. Eee ne olacak şimdi? Ne yapacağız? Dur ama nasıl yapacağız? Allah! Alo. Ee, asansörün ışıkları kapandı ya.
Asansör ışıkları mı kapandı?
Evet şu an karanlıktayım. Flash'ımla duruyorum.
E, iyi eğlenceler o zaman Sıla.
Bayağı eğlenceli gerçekten.
Hoparlörü al, ben sana şey yapayım, müzik vereyim sana.
Şu an hoparlörde zaten abi. Ama komik değil gerçekten ya.
Gerçekten asansör ışıkları mı kapandı? İnanmıyorum.
Vallahi vallahi.
Sanki beni oraya getirmek için.
Hayır gerçekten çok ciddiyim. Bak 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 sallanıyor bak.
Bir hamburger.
Bir şeyler oluyor.
Hamburger beni hamburgerimle baş başa bırakıyor.
Ya hayır kapatma, bir dur bir dur. Allah'ım ya. Kime kapattı? Be sonunda. Oo, hoş geldiniz ya. Zahmet ettiniz, zahmet ettiniz.
Oo.
Hiç gelmeseydiniz, hiç gelmeseydin.
Langıdı lang lang langıdı lang. Samsaklı ve
Neredesin sen ya?
Bangüdü çamçum çangüdü fangü ebe gülmeç.
Sana diyorum.
Ben sana kıyamayıp ne getirdim? Hamburger getirdim. Yemek getirdim. Sen bana bari çağırıyorsun çocuk kadar. Ne olmuş olabilir asansörün içinde sana ya?
Işıklarım söndü. Işıklarım söndü. Kapkaranlıkta oturdum ve seni bekledim.
Bir tane korku filmi vardı Alperen. Işıklar sönünce diye. Işıklar söndüğü zaman mesela yaratık hareket ediyordu. Işıklar yandı mı yaratık yok. Her ışıklar söndüğünde birazcık daha yaklaşıyordu. Öyle mi oldu?
Eğer bunu gitmeden önce söyleseydim ben ama üç buçuk atmıştım bize.
Korktun mu lan harbiden?
Korktum tabii ki abi.
Korktun tabii ki abi. Acıktın mı? Tamam o zaman kendine iyi bak acıktıysan.
Acıktım, evet. Bir de gülüyor ya, bir de gülüyor ya. Gerçekten yazıklar olsun. Kalemimi de attım. Neyse. Şimdi gider bir iki saat daha gelmez beyefendi. Aa geldi.
Şişli'den geçiyor mu?
Geçiyor gel.
Ben Şişli'ye gitmeyeceğim, görüşürüz.
Oğlum dalga mı geçiyorsun sen benimle? Buraya gelir misin artık? Allah Allah. Kafasına kaktüs atacağım şimdi abim. Bana bak.
Kolay gelsin. Abi şey var mı sende? Ya, iki yarım Adana dürüm.
Yok.
<laughs> Otur Oturabilir miyim oraya acaba?
Kaktüsü yiyeceksin şimdi kafana.
Bir yere?
Oturabilirsin. Allah Allah.
Bunları yedikten sonra bir film izleyelim mi?
Olur. Hmm. Flash açar mısın?
Telefon boşmuş. Telefonu bulamıyorum.
Nasıl bulamıyorsun abi?
Sana... Vallahi bulamıyorum. Nereye koydum bilmiyorum. Bir yere koydum. Dur. Bir kolamı falan dökeceğim diye korkuyorum şu an. Heh. Işıklar sönünce film hakkında sana anlattıklarımı hatırlıyor musun?
Yanımda artık sen varsa korkmam.
Bak filmde nasıl biliyor musun?
Nasıl abi?
Flash'ını kapat, canlandıracağım slalom ya. Flash'ını kapat, flash'ını. Bir benimkisi yeter. Böyle yaratık uzaktan bir kere gözüküyor tam karanlıkta böyle. Onu hayal meyal görüyorlar. Işık açılıyor. Daha yakına gelmiş.
Çok
Yaratık sürekli yaklaşıyor, yiyecekmiş gibi karşısındakini.
Bir şeylerimi dökeceksin.
E biz buranın ışığını nasıl açacağız? Sen gittiği zaman nasıl açtın?
Açamadım abi.
Bak bana bağırma çocuk kadın.
Allah Allah, nasıl açtın diye soruyor ya.
Patatese bak.
Mukbang videosuna döndü bu.
Ne mukbang oldu birazcık daha.
<laughs> Hı.
Bize hayatında yaşadığın en utanç verici anı anlat şu an.
Hiç öyle bir an yaşamadım, sana yemin ederim. Yaşamıyorum.
on sekiz yıldır utanmadın mı hiç?
Yo. Ne oluyor ya? İşte sen gittin ya. Bunlar oluyordu işte, ben orada tek başımaydım.
Hayatımda yaşadığım en utanç verici anı anlatayım sana.
Hı. Hı hı.
Aa tamam şu an.
Ay biri gelmesin ya.
Oğlum kendi kendine niye açılıyor kapılar? Bakıyorum keyfin yerinde. Sana getirmeseydim çok üzülür müydün?
Evet.
Yukarıda yediğimi düşündüm pek gerçekten.
Düşündüm.
Çünkü uzun sürdü değil mi?
Hı hı.
Ben şey yapayım, atayım geleyim. Kola.
Evet ben hala okumadım onu.
Saat iki
Oku işte direkt. Kanka bu kısa kısa oluyor. Öyle tekli okuyunca sarmıyor beni.
Oğlum zaten iki gün şey gider efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ne bileyim.
Videodasınız şu an.
Abla ne yapıyorsun?
Abimi bekliyorum.
Ha.
Ha, kolay gelsin.
Sağ ol. Neredesin sen? Yani.
Ben bir çöp atmaya gittim, sen bu kadar erkek bu kadar... Ne yapıyor burada Sıla?
Selam vermeye geldiler.
Bir selam, ben çıkıp bir selam vereyim istiyorsan onlara. Bir çöp atmaya gittik geldik, içeride beş tane erkek var anasını satayım.
Ay. Sen yemek almaya gittin de geldiler.
Şimdi diyecektim ki madem film izleyeceğiz, gideyim diyecektim bize bir mısır alayım geleyim şu an. Bu burada kalsın Alperen. Biri gelirse gözüm üstünde, tamam mı? Onun bak gel bak açılarını hesapladım. Eğer birinin kapandığını kaydığını hissedersem ölürsün işte, anladın mı kadın?
Kapanırsa beni ilgilendirmez, kendi kendine kapanıyor.
Birisi gelirse abim bu benim de.
Tamam.
Mısır alıp geliyorum bize.
Lütfen hızlı gel. Bacaklarım ağrıdı ya. Ne yapayım, ben kitabıma devam edeyim biraz daha. <laughs> Abone olmayı, video atınca like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Neredesin be abi?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bergen oynuyor mu burada?
Oynuyor.
Açı değişmemiş. Sevdim. Aferin Sıla. Gelen giden oldu mu?
Olmadı.
Ee, ben bir tane film bulayım bize. Bu arada sevgili arkadaşlar kanala abone olup kanala aşağıda kırmızı abone ol butonuna bastın. Ona bastıktan sonra Sıla Dündar'ın üstüne tıkladın, girdin oraya da abone oldun.
Tabii.
Ondan sonra videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Bu gerçekten bu gerçekten harbiden bizim için çok önemli.
Bildirimler. Ding dong.
Dün baktığımda yüzde seksen iki abone olmayan kullanıcı izliyor. Ne yapıyorsun? Ne izliyorsunuz? Niye kaçıyorsunuz arkadaşlar? Bir tane kırmızı butona tıklamak zor mu geldi yani? Rica ediyorum abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok öpüyorum. Film aramaya devam ediyorum. Saat de geç oldu ha.
Ama bunu açalım.
Nasıl olsa bunun sesini koyamayacağız değil mi biz Alperen? Allah ben bu saatten sonra buraya kurulurum. Birazdan ışıklar da sönerse ben burada uyuyakalırsam beni kimse tutmasın aga. Beni uyandırmayın Alperen. Ben yirmi dört saat buradayım. Oo. Ne yapıyorsun be? Ah bırak. Çok bırak. Ah! Yemin ederim ki çok canım.
Ya bu kadar, bu kadar kısa olma ya.
Al işte. Götüme cool lime döküldü. Götüme cool lime döküldü. Artık cool göt. Ah! <laughs> Kızım sen neden böyle bir şey yaptın?
Hadi aç filmi.
Yemin ederim erkek arkadaşım falan olsa yumruk atardım Alperen. O kadar canım acıdı ya. Cool lime döküldü bu arada.
Ne yapayım?
Islandım.
Ne yapayım?
O elini benim saçıma...
Tamam hadi tamam ya. Birazcık sıkıldım, canım sıkıntısı geçsin diye seninle uğraşıyorum yani. Olamaz mı? Aa! <laughs> Ya bunu da ben yiyeceğim o zaman. Ama bak kolumu oynatma, dökülür.
Sana aldım ki zaten. Tamam sus artık.
Al ye. Ay. Bir daha. Ay düşmedi. Nasıl yapabilirim onu?
Geçen videoda en nefret ettiğim şey yazıyor ki bak kendi ağzıyla diliyle Alperen boynunun üstüne dokunulması yazıyor bak.
Ha.
Daha bunu geçen videoda yaşadık. Bak bunu yazıyor ve yaptığı hareketlere bak. Bir tane video çekeceğim.
Seviyorum seviyorum.
Kız kardeşimi Boğaz Köprüsü'nde sallandırdım diye. Bağlayacağım ipinden ağzıyla balık tutana kadar çekmek yok. Çok mu komiksin oğlum? Yapacağız bunu. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Ne oldu Sıla?
Aç ağzını. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Filmin etkisinde kaldım. Bir şey diyeceğim, ben bir et ısırdım. Parmağım mıydı o? Arkadaşlar eğer video like atıp abone olmazsa sizin de parmağınızı böyle bir anda ısırabilirim. Aşağıdan Sıla'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Belki başlıkta bulamayabilirsiniz. Açıklamada bunun kanalı. Bu Sıla'nın kanalı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
İşte
Artık rüyalarımdan böyle uyanıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
evet, benim kanalıma da abone olun lütfen.